Günü arkadaşlar. Şimdi bugünüm aşırı yoğun. Hızlı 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 hareket edip hepsini şey yapmam lazım. Güzel güzel görmem lazım. Tsukiji Market diye bir yer varmış. Ee, böyle şey, komple sokak şeyleri, yemekleri. Gideceğim orada kahvaltı babında onları yiyeceğim. Oradan sonrasına da sonra bakacağım. Yazıyordu da unuttum ne yapacağımı ya. O şekilde. Geldim hocam şimdi. Ee, burada bir fish market falan diyor. Bayağı kalabalık ve her yerde sıra var bu arada. Fish marketle ilgilenmiyorum ben. Bir de normal kısmı var buranın işte. As usual sıra bekliyorlar. Onigiri. Gerek yok onigiriye. Abo bunları bekleyeceğim hemen ya. Olacak iş değil ya. Neden böyle bu ya? Burada böyle parça şeklinde omlet veriyorlar şöyle. Almayacağım çünkü normal omlet yani. Millet değişik bir şey sanıyor. Ama bayağı meşhur burada bu galiba. Abi bu alınır abi. Çöp şiş gibi böyle. üç bin üç yüz yenmiş. Bir şiş. Direkt vazgeçtim. üç bin üç yüz çok abi. üç bin üç yüz yani o şartlar altında çalışamaz bir şiş. Burada da yine omlet yapıyorlar. Galiba aç kalacağım ben. Burada da böyle yengeçimsi, istiridyemsi şeyler falan var. I, I. Iy, shrimp falan da varmış. Aman kaç kaç kaç. Ahtapot var böyle. Para versen yemem. Uzaklaşıyorum buradan yoksa kusacağım. Bir de ee, aç kaldım ben galiba. Yani hiç hoş değil vaziyet. Burada da böyle kurutulmuş eciş bücüş şeyler var. Ah, hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. No, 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 no. Yine yengeçin değişik bir formu. Ben diyordum ki Japonya'da böyle diğer Asya ülkeleri gibi abidik gubidik yemekler yok. Varmış abi ya. Bu neymiş? Cheesy fish paste. Balıklı peynir. I. Mm-mm. Yine squid leg.
Abi deniz ürünlerini böyle ezip şey gibi yapmışlar, mücver yapmışlar. Ne diyorsun ya? on dört bin ne abi? on dört bin ne ya? Dün çok güzel etli bir yemek yedik. iki bin ve iki bin iki bin beş yüz falan verdim ya. Bir tane şişe on dört bin ne ya? Burada yine korkunç korkunç şeyler var. Ben bunlara bakınca korkuyorum mesela. Tiksiniyorum yani. Millet yiyor bunu ya. Nasıl ya? Deniz kestanesi yiyorlar. Bu yeniyor muymuş ya? Güzel lan aslında, beğendim hani ben e, saçma sapan şeylerin tadına bakmak zorunda kalmadan milletten görüyorum böyle. Tadı nasıl falan diye soruyorum. Fena da değil yani bu olay aslında. Burada anlaşıldı, turistleri geçiriyorlar. on sekiz parça sushi beş bin iki yüz ne ya? Yuh. Hadi bir parça omlet alayım bari. Ağzım tatlansın. Aldım şimdi bunu. Çok ucuz. Hiçbir şey yememiş olmam, olmayayım diye aldım bunu da. Ve omlet hani diye düşünmüştüm. Çok kötü. Şekerli bildiğim bayağı. Yani iyi değil. Abi. Ya alayım mı diye düşünüyorum ama gerçekten çok para ya. Yani olacak iş gibi değil bence. Şimdi şöyle. Edindiğim bilgilere göre e, Wagyu şey demekmiş. İnek, Japon ineği demekmiş direkt. Hani Wagyu beef'in ucuzu pahalısı varmış böyle. Onların renkleri varmış. Bu az önceki A beş. Ha, bence A beş olmayabilir. A beş şeymiş işte, en iyisiymiş. Kobe etiymiş. Kobe'de bilmiyorum, belki ucuzsa Kobe'ye gidince yemek istiyorum bayağı ama yani yine bu fiyatlardaysa biraz zor. Hoşça kalın, ben gidiyorum. Yani yetti burası. Şimdi saldım yani hiçbir şey yiyemeden. Güzel görmüş oldum en azından, öyle düşünüyorum. Şimdi Shinjuku'ya gidiyorum. Orası da bayağı güzel ve büyük bir yermiş. Bir sürü bir sürü bir şeyler var ama aslında çok da bir şey yok. Hani böyle yapacak olarak. Ama bakacağım, bilmiyorum. Şimdi yeni kapı. Yeni kapı Marmaray gibi lan. Çık çık bitmiyor ya. Altıncı merdiven. Ne yaptınız abi siz ya? Yeni kapı Marmaray İstasyonu bir. Shinjuku Station iki. sekiz tane yürüyen merdiven çıktım. Öldüm, nefes alamıyorum şu an. Geldim. Shinjuku.
Bu şekilde Shinjuku. Bayağı büyük bir yer. Yine şemsiyeleri var insanların ya. Aslında güzel olay yer. <laughs> Gerisi şeffaf şemsiye almış güneşli havada. Buranın da sokakları bir farklı güzel ya. Hani böyle benim o sevdiğim ara sokaklar gibi değil. Ama ana cadde de gibi değil. Böyle mix demişler. Böyle sakin yine bence, çok şey değil böyle hani ne denir ona? Ee, yoğun falan. Ama attraction falan da var bir sürü, öyle e, residential bir yer değil yani çok. Böyle bir tane kamera dükkanı varmış. Belki ucuza bir şeyler bulurum veya hani şu tarz otantik şeyleri görmek için geldim böyle. Antika şeyler falan da var. Genel kamera satıyorlar ama hoşuma gitti o ortam yani. Sokaklar vallahi güzel ya. Her yer birbirinden güzel. Şöyle bir az önceki kamera yerinden single use şey aldım, film kamerası aldım. Çok ucuzdu. Bir de hoşuma gidiyor benim böyle kameralar. Bununla bol bol çekeceğim ama ondan sonra bunu nasıl dijitale aktaracağım veya hani şey yapacağım. Hangi fotoğrafçıda ne zaman nasıl, o konu hakkında çok bir fikrim yok. Türkiye'ye gelince, Antalya'ya gelince bakarız ona yani. Burası bayağı büyük bir semt. Ve gerçekten her yeri çok hoşuma gitti. Her yerini gezebileceğimi pek sanmıyorum. Olduğu kadar ama yani. Yine buldum benim sokaklardan. Bitmiyor, asla bitmiyor. Bir tane sokak varmış da onu arıyorum. Böyle yine dar dar. Çok dar ama yani bir kişi anca sığıyormuş. Ve meşhur bir şeymiş, böyle meşhur bir sokakmış. Ama bulamıyorum ya. Herhalde şu. Ha. Vallahi buldum lan. Aa. Abartmışım. O kadar da dar değilmiş. Bir de buranın olayı akşam geliyormuşsun. Böyle ışıklı ışıklı oluyormuş. Çok güzel oluyormuş. Akşam gelemedim ben. O kadar dar da değilmiş. Ama güzel. Yeme yerleri falan var hep sağda solda. Hepsi restoran bunların. Şimdi e, oradan çıktım. İşaretlediğim birkaç tane daha sokak var. Onları gezeceğim. Oradan sonra güzel bir ramenci varmış burada. Bir ramen gömüp bir tane şey var, e, bina var. Onun üst katına çıkmak beleşmiş ve güzel manzarası varmış. Dedim ki hem beleş hem manzara, tam benlik yer. Oradan sonra da oraya gidip e, Shinjuku'yu tamamlayacağım. Şu güzelliğe bakar mısın?
Burası da meşhur bir yermiş. Şu Godzilla heykelin bir şeyler falan oluyormuş böyle ara ara. Yani neden meşhur bilmiyorum. Ama güzel ya. Yani böyle baktıkça bakası geliyor insanın yine. Şu binaya gidiyorum. Güzel, yüksek falan da manzara iyidir büyük ihtimal. Beleş ya, çok iyi. Burası Metropolitan Government Building diye geçiyormuş. Girişi bulmaya çalışıyorum şu an. Tabela mabela hiçbir şey yok. Yes, buldum. Şöyle giriş buradan. Benden sormadan çok tatlı Japon dayı this way, this way, this way dedi. Anladı büyük. Yani, yani belli oluyor zaten tipimden. Çok kolaydı. Güzel, tenha da çok kalabalık da değil. kırk beşinci kat. Güzel. Çok iyi olay ya. Bedava çıktık hemen otuz saniyede. Güzel. Sardı. Buralar herhalde daha böyle residential. Çok uzun bina yok. Şuraya doğru herhalde daha merkeze mi giriyoruz? Ne oluyor? Aynen. Evet. O, olay burada hocam. Empire State'e benziyor lan bina. Vallahi her şeyi bir yerden dızlamışlar. Kafi burası da. Salabiliriz burayı da. Asansör neredeydi? Şimdi ramen yemeye hocam. Allah'ım delireceğim. Estimated waited, uh, waiting time yüz on iki dakika diyor. Abi daha gündüz vakti, öğlen ya. Şöyle fiş aldım. Q R kodu okutuyorsun. Sıran gelince sana mail falan geliyor. Ama yani semtte daha yapacak bir şey kalmadı. Ben iki saat burada oyalanmak istemiyorum. İki saat içinde acaba başka bir yere girip gelebilir miyim? E deneyeyim onu. Ha, tamam öyle yapayım. Güzel. Şimdi başka bir yere gideceğim iki saat falan. Hani yetişebilirsem buraya geleceğim. Yetişemezsem artık geçmiş olsun. Ya orası meğersem çok popüler bir yermiş. Şimdi yakınlarda park bahçe bir şeyler varmış. Güzel, oraya gidiyorum. Artık söylememe gerek yok bence. Her zamanki gibi vaziyet. Burası da süper estetik. Tren rayının yanı. Okey. Ama çok estetik.
Bu şekilde yani bayağı iyi. Bilmiyorum, hoşuma gitti yani. Yeterli bu kadar. Şimdiki istikameti bilmiyorum. Çok seri yemek yiyecek bir şeyler bulmam lazım. O sadece yediğim omletimsi çubukla duruyorum. Bulamadım ya. Yani onun noodle şey ramen işi çok canımı sıktı ya. O iki saat sıra ne ya? Çok çok kötü bir olay yani. Şimdi noodle'ı da saldım. Ee, şeyi de saldım. Shinjuku'yu da saldım. Random bir yerlere gideceğim. Ne eserse kafama bilmiyorum. Tahmin edin neredeyim ve ne yiyeceğim. Dedim hayatımda bir değişiklik olsun, bir değişiklik yapayım. Akihabara'ya geleyim ve sushi yiyeyim. Değişik lezzetler falan, değişik yerler. Öyle bir şeyler yapıyorum şu an. Ee, evet, sushi yalan oldu bizim. Sıraya bak. Bunların hepsi bu sushi'ye çıkacak şimdi. Yine yiyemiyorum. Yine sıra olduğu için yemek yiyemiyorum. Lanet olsun ya. Şimdi yol üstünde bulduğum bir yerde körili, tavuklu bir şeyler yedim. Fena değildi tadı ama çekmeyi unuttum. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi çok bir şey kalmadı yapacak. Ee, dolanacağım biraz daha. Ondan sonra akşam Daikaku diye bir yere gideceğim. Akşam olmasını bekliyorum. Orada bir tane otopark varmış. Böyle e, car meet oluyormuş. Geliyormuş insanlar, buluşuyorlarmış falan orada. Benim arabam yok. Ama ben de gideceğim. Bakacağım. Hani böyle Hızlı ve Öfkeli misali. Böyle o tarz. Orada hani Tokyo Drift otoparkta bir sahne vardı ya böyle. Takılıyorlardı. O misal aynı. Hani inşallah güzel yakalayabilirim. İnsanlar gelir, kalabalık olur. Çünkü şansa oluyormuş yani. Hani belli bir şey değilmiş bu böyle. Bazen geliyormuş insanlar, bazen gelmiyormuş falan filan. O şekilde. Şimdi yine bir tane deck'e geldik. Şey, Observation Deck'e geldik. Ee, ama bu öyle sadece avel avel dışarı izlemiyorsun. Yani içinde böyle değişik böyle atraksiyonlar da var. Ee, ama şöyle bir durum var. Sold out. Yani bir de kırk beş dakika yürüdüm. Gerçi sokaklar güzel diyorum. Hoşuma gidiyor ama yani tatsız. Gerçekten hiç ayarı yok ya. Ya bomboş oluyor ya da acayip kalabalık oluyor yani.
Yani insandan geçilmiyor şu an. Ya da bomboş. Şimdi e, Daikoku'ya gideyim mi gitmeyeyim mi? Onun muhakemesini yapıyorum. Çünkü bir buçuk saat sürüyormuş. Bir de bunun dönüşü var. Şu an gidiş sıkıntı değil de dönüş bir tık sıkıntı olabilir ya. E, gitmek de istiyorum aslında. Biraz bir düşüneyim ben. Abi şurada oturuyordum. Şur-, şurada oturuyordum. Yukarıdan düştü. Şuradan. Ulan Allah'ım. Elim ayağım titriyor. Kafama falan düşseydi burada bayılırdım. Yanıma düştü lan fare. Kararsız kalma konusunda üstüme yok. Daikoku'ya gidiyorum. Yani sıkıntı bende değil. Burada da sağdan çıkıyoruz, soldan iniyoruz ya. Şu an <laughs> bir kaybolmuşum. Biri kaybolmuşum. O kadar alakasız bir yerdeyim ki. Şehre bir buçuk saat uzaklıktayım. Maps'ten bakıyorum. Tren durmuyor. Gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor. Acayip saçma sapan bir yere geldim. Hani gelmişken buradan gideyim o Car Meet'e diye desem gidemiyorum. Saat sabah altıya kadar oraya giden tren, otobüs, ulaşım aracı hiçbir şey yok. Taksiyle gitmeye kalksam beş bin yen falan tutuyor. Hani şu an buradaki şerefsizin bu semtteki, bu ilçedeki tek Türk benim, yani tek yabancı benimdir. Hiçbir şeyin olmadığı bir yer. Güzel yani, hani güzel bir deneyim oldu. Japonya'da kaybolmadık demeyiz. Ee, yani bindiğim tren doğru gibi gelmişti bana. Bir de bir ton para verdim. Git gel bana bin beş yüz yene falan patladı. Hepsi iki modifiyeli araba göreceğim diye yani. Göremedik de, lanet olsun ya. Biliyordum böyle bir şeyler olacağını. O yüzden gitmeye şey yaptım. Gitmek çok istemiyordum. Çok da istiyordum aslında. Yani şu an otele geri dönmeye çalışıyorum. İnşallah becereceğim onu. Yakında Kawasaki var. Herhalde bu motorlar falan oradan çıkma anladığım kadarıyla. Yoksa niye isim benzerliği olsun ki yani? Yani burada yani evler dışında ve Japon insanlar dışında hiçbir şey yok. Ve şehre aşırı uzak yani. Ama güzel bir deneyim oldu yani. Kayboldum falan. Allah'tan çok safe her yer. Yani sıkıntı yok o yüzden. Bir de telefonumun şarjı bir tık azaldı. Hani o tam olsa, o olmasa çok rahat edeceğim de o biraz e, endişelendiriyor beni yani. Çok şükür gelebildim.
Çok zorlu olmadı ama ekonomik olarak biraz e, sıkıntılı oldu sadece. Hani metro falan olmadığı için taksiye bindim. Semtin adı zaten her türlü aynı. Dedim adama, dayı var işte taksici. Akasaka dedim. Böyle yaptım, o da böyle yaptı. Gittim. E geldim yani. Yarım saat falan sürdü. Böyle güzel bir deneyimdi. Maceralıydı yani. Çok sıkıntı yok yani o yüzden. Ama şu arabaları bir görseydim iyiydi yani. O şekilde. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.